Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bu güzel ses nereden arıyor?
Yerimi söylemezsem olur mu?
İstanbul'da ya da peki deme. O da olabilir. Anne adını alayım bir tanem.
Fatma.
Fatma'nın kızı.
Yasemin.
Fatma kızı Yasemin.
Evet.
Yasemin, her şey niye iyi gitmiyor Yasemin?
Doğru.
Yasemin baktım gitmiyor kız. Yaşın kaç?
31.
Bekarız.
Hayır.
Evli miyiz?
Hı hı.
Bana göre bekarsın. Bunların nedenlerini açıklayacağım.
Tabii ki. Zaten ben de ondan arıyorum.
Evli, bekar neden? Çünkü bir insan eğer evli ama mutsuzsa bende bekar çıkar. Peki Yasemin, eşinizin anne adı?
Nezihe Nihal.
Eşinizin adı?
Mehmet Ali.
Yaşı kaç?
41.
Şu an kötü durumda olduğunu biliyor musun Yasemin, eşinizin?
Çok kötü.
Eşinizin kötü durumda olduğunu biliyor musunuz?
Hı hı.
Şimdi ben ona yani acıdım da çok sıkıntısı var. Hani eşinizin kendi kendiyle bile çok problemi var. İyi gitmiyor hiçbir şeysi. Bu adam ilerleyememiş.
Evet.
Birileri bunu kandırmış maddi konularda. Bilgin var mı?
Var. Biz ayrılmak üzereyiz zaten.
Bana göre zaten ben az önce ne dedim biliyor musun? Hani evli bekar diyorum çünkü anlaşamıyorlar. Aynı evde otursam bile bizde bekarsın çünkü kalp anlaşması, beyin anlaşması yoksa çatıyı paylaşmakta bir şey yok yani.
Hı hı.
Sana şunu söyleyeyim, maddi manevi bu adam çok sıkıntıda, acıyorum, her şeyini kaybediyor. Parasını, seni kaybediyor. Sen niye peki Yasemin sabretmez olmuşsun? Biraz sana da kızayım.
Son noktayı koydu.
Efendim?
O son noktayı koydu. Ben değil de.
Sen de biraz sabredememişsin.
Çok sabrettim.
Bak Yasemin, adın Yasemin. Yaseminlerin hep evlilik sayısı 2 olur.
Of, çok kötü.
Yani kaderinde bu var.
Öyle mi?
İyi gitmemiş, hiç gülmemişsin, mutlu olmamışsın. Bir dur bakalım. Peki Yasemin çocuk yok mu?
Hı hı.
Onu da görmedim. Şimdi sen hayatım ben genel bakarsam burada 100 tane kapı var. Hangi kapıya bakmam gerekiyor? Sadece soru sor cevaplayıp
Kader daha. Kaderim olsun.
gelecek ne olacak? Bu adamdan ayrılacaksın.
Hı hı. Evet.
2 yıl sonra evlilik hanende yeni bir erkek olacak. O da bekar.